Ulan Bay Doğan sende de ne bitmez U C varmış ya dediğinizi duyar gibiyim ama ben de şaşırıyorum arkadaşlar. Bazen diyorum bu nasıl oluyor kardeşim, harca harca bitmiyor bu U C. Bugün bu Winged Cavalry midir nedir bu var ya, mükemmel ötesi setin açılımını yapacağız. Gerçekten çok güzel, aşırı hoşuma gitti ama bugün hedefimiz bu seti almak. M yirmi dördü almak, bir de nasip olursa emojisini almak. Tabii yani hedefimiz bu üçü ama dokuz bin beş yüz U C'ye çıkar mı dersiniz? Garantiden de bir şeyler vermiyor. Yani dokuz bin beş yüzü kardeşim ben bırak yani beş bin U C'ye bile çıkartırım bunu ya. Siz daha beni tanımamışsınız. Tekilliyle başlayacağım. Süreli bak, bayağı bir süreli. Ben anlaşılan bize süreli şeyleri dolduracak gibi hissediyorum da bakalım sen bana ne vereceksin usta? Ohoho! Tekte jeton almayı başardık. Çok güzel oldu. Sanırım alttan jetona bir tane kıyafet veriyordu. Muhteşem süvari mücevheri. Pardon, jeton değilmiş kardeşim. Çok kusura bakma. Birazcık daha hızlı açsak güzel olacak da çok yavaş açıyor. Ben çıldım mı böyle? Böyle, böyle tek tek ben... Oy! <laughs> Bir tane daha mücevher verdi bu ya. Hanimiş bakayım benim mücevherim. İki tane olduk. Kaldı dört tane. Hadi canım benim. Ver bakalım bir de oradan mücevher. Kanki çanta, çanta koleksiyonu yapmıyorum ben. Ananı satayım ne? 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 Yok artık. Aa lan kaç hoca harcadın daha üçlüde açıverdim direkt ben bunu. Ya bu ne, nasıl oldu lan bu? Vay anasını sayın seyirciler. <laughs> Dur bir dakika, M dört ve o zaman sadece M dört ve bunu alacağım. Muhteşem süvari emosyonu alacağım arkadaşlar. Gerisi için uğraşamam. B C'yi başka, U C'yi başka şeye saklayacağım. Nasıl çıktı bu be? <laughs> Oha. Hadi kardeşim bakalım bana birazcık jeton ver. Hatta var ya buradan bir D M dördü çıkartsak var ya. Tadından yenmez, her şeyi alır giderim buradan. Bir an verdin sandım M dördü biliyor musun? Öyle bir sevindim ki seti meti nasıl çıkarttık usta biz bak. Geç yapınca vermiyor herhalde. Geçen böyle bir yorum okumuştum. O yüzden tek tek izliyoruz. Hadi be dayı be. Hadi be dayı be. Akşama kadar anca açırsın sen de bunları. Çok süreli çanta vardı ya. Oğlum bu ne lan, öyle bir şey var bir de orada bak. Anasını satayım. Kaskla çantayla koleksiyon yaptık mübarek. Harca harca bitmez bu. Bir sene çıktı herhalde. Gene boş. Bak hızlı geç yapınca direkt boş geliyor herhalde ama. Bir dakika.
Hadi dayı be. Hadi dayı be. Bak bu en sonunda verdiği şey ne? Bir de ondan veriyor başıma. yüz yirmi tane seksende. Oo, bir de bunu aldık. Neymiş lan bu, anahtarlık mı bu? Süsleme. Hadi dostum benim be. Lan ver de U C'lere başka bir şey harcama ya. Yeter artık, sabahtan beri aynı şeyleri vereyim vereyim bana be. Ne yaptık lan biz biraz önce? Ananı satayım. Ananı satayım. <laughs> Ana. <laughs> Ne? Nasıl oldu lan o, bir dakika. Ver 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 ver. Abi mükemmel görünüşe bak. Ver bunu da bakayım. Abi tamam, ben hedefimi yaptım arkadaşlar. Bu iş bu kadar. Sandık açılımı, çark çevirme işleri, o yüzden solo şu setin mükemmelliğine bakar mısın? Bu arada bu A K'yi dört seviyede yapabilirdim ama onu ilerleyen seviyelerde yaparım. Bu set gittikten sonra bir daha nerede bulup açacağım onu ya? Baksana, iki sarı sarı altın gibi parlıyor orada. Bunu ne takacağız? Bunu takalım. Nasıl oldu? Bence uydu arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yani. Bu ne oğlum? Yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz ya. Dayı oğlu çok iyi lan bu. Acaba eşyada nasıl gözüküyor lan? Diğerinin alevler çıkıyor da bu da melek gibi bir şey herhalde. Şöyle işte ras abi kırk beş F P S diyor. iPad Pro bile kırk on on satan bundan nur ışığı gibi parladı lan bu. Ne yaptınız lan buna? Tamam kanki, bunu geri tekrardan gel al çünkü kasmaya başladı bile yani o hissiyatı aldım direkt. iPad Pro sana fark etmez. Neyse arkadaşlar. Ah, acı geldi lan. Ha, kesin şu sağdakinin sevgilisi bak. Kesin bak. Kesin diyorum. Kesinlikle mükemmel fikirlerimi beyan ediyorum burada. Tamam. Ver şu M dördü. Ver M dört kardeşim. M dört alalım ya, vazgeçtim. Abi setin arkası sallanıyor. Mükemmel ötesi bir şey ya. Ya abi kaskı çıkarmayı unutmuşuz. Bu nasıl oldu be ya? Tableti kardeşim oynarken büyük ihtimal şey yapıyor. Bu arada arada hesabımda kardeşim de oynuyor. Dekmek gelirse falan ben sanmayın. Çok nadir giriyorum yani. Gencolar bakın bayağıdır P U B G Mobile oynamıyorum iPad'de kocaman ekranda. Açılım yapa yapa gidiyorum, eğim meyim kalmamıştır bende kesin ama tekrardan gameplaylere başlayacağım, haberiniz olsun.
The blue team has scored for the first time!
Bunu da müjdesini buradan vereyim. İki günde bir P U B G Mobile videoda atıyorum.
Nice shot!
Sabah atıyorum hatta, iki günde bir sabah saat onda P U B G Mobile videosu YouTube kanalımızda oluyor.
Target down!
Haberiniz olsun.
Dead!
Kanki. Oğlum bu A K de çok değişik bir silah.
Cover me!
Adamları base'e kapattık. Böyle zevki çıkmaz ki be ya.
Kill!
Onunu satayım. Ne döndüm lan? Abi sen Bay Doğan mısın? Nesin ya? Al bakalım bunu. Base'den çıkacakları yok bunların. Bu ne? Gacılar da varmış.
I need a side scope.
Kanka bir bırak da şu kızlar bir çıksın şuradan.
The blue team is unstoppable!
Allah Allah. Ben abi gidiyorum çıksınlar diye, bunlar kapattı base'e. Çıkmak nedir bilmiyor adamlar buradan.
Nice shot!
Ya vursan onu.
Expired! The blue team is unstoppable!
Yani hepimizi vuracak görür yine. Al işte.
Enemy down!
Oğlum sen yatmaktan başka ne biliyorsun? Allah'ım yarabbim ya.
Expired!
Allah'ım yarabbim ya. Adamlar şu çizgiden dışarı çıkamadı.
Kill!
Olacak iş mi bu?
Reloading!
Gelsinler de bekliyorum burada.
Target down!
Ah, yanlışlıkla yattım arkadaşlar. Yanlışlıkla yattım. Dur, nereden sıktın? Onun...
Great.
Bak gene yanlışlıkla yattım oğlum.
You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win!
Tabletin kontrolleri ne oluyor? Alışık değilim, o yüzden oluyor öyle şeyler. Tö
Clear!
Kime sıkıyor? Oğlum biz ne ara yirmi tane adam vurduk lan?
Cover me!
Ben yirmi tane adam gördüğümü bile hatırlamıyorum.
Dead!
Olacak iş mi bu?
Blue team victory.
Ha, sonunda da gacıyı vurduk, bitirdik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bence mükemmel bir set. Yani bence değdi. Siz ne diyorsunuz? Sizce set güzel mi? Buraya kadar izleyen güzel kardeşim, mümin kardeşim varsa yazsın yorumlara bakayım, iyiydi ya da değildi. Adamların neredeyse toplam kilden kadar kill almışız. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorum sizi. Akşamki on altı sıfır sıfır videoda görüşürüz. Emojinin güzelliğine bak ya. Böyle bir şey olur mu? Allah'a emanet. Bye bye.